Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Gold to Glory'nin kaçıncı bölümü? Dördüncü bölümü olması lazım. Şimdi ilk çıkan ikon takası görevlerinin önemli bir kısmını bitirdik. Yani gerekli olan bütün kısmını bitirdik benim için. Şöyle arkadaşlar durum, e, ilk sahibi yani first owner görevleri olduğu için e, mecburen ilk önce ikon paketini sona bırakıp ilk başta şeyleri almaya karar verdim arkadaşlar. iki ve üç token gerektiren yeni gelen oyuna yeni gelen paketleri almak istedim. Hem de denemek istiyordum. Bunları e, görmenizi isteyeceğinizi de düşünüyordum. Oyuna gelen iki yeni paketi deneyeceğiz bugün. Şimdi e, şu gümüş oyuncular, gümüş canavarlar galiba Türkçesi. E, o görevi de bitirdim. Oradan gelen paketleri de açacağız. Biraz biriken bir e, paket durumu var aslında. Onların hepsini açacağız şimdi. E, topluyorum ne varsa açıkçası şu an. Evet. İkon takasında bakın. Squad Battle'lar da bitti. Sadece üç online görev ve e, bir de weekend'in görevi kaldı. beşi bitti, dördü kaldı diyebiliriz ilk görevlerde. Ama o beşini hemen bitirmemin herhangi bir anlamı, pardon. Ne kadarı bitti? beşi bitti, dördü kaldı aynen. Ve o dördünü bitirmemin çok bir anlamı yok şu an. Çünkü bitirsem de yapabileceğim bir S B C yok. O yüzden önümüzdeki kırk küsür gün içinde onu istediğim gibi bekleteceğim. Yeni gelen dokuz S B C şey dokuz token ve onu yapınca on üç taneyi birleştirip hem seksen üç artı yirmi beş hem de ikon paketi açacağız. Böyle bir sisteme gitmeye karar verdim. Ee, yani aslında asıl büyük açılış ikinci e, set ödülleriyle birlikte olacak. O da e, Mart'ın on beşin şey Mart'ın yirmi altısından itibaren olacak. Bunun dışında neler yapacağım? Şimdi buradan zaten bir sürü oyuncu çıkacak. Ona göre S B C mi yapacağız? Kadroyu mu toparlayacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. En son işte bakın İtalya görevini yapmışım. <clears throat> Bir de şunu söylemek istiyorum. Ha, bu arada video beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram Umut Kaplan, her şeyi oradan duyuruyorum. Ee, bu Foundation değil, Milestone görevlerini de bitirmemiz lazım ki mesela şuradan bir nadir oyuncu paketi geliyor. Şuradan bir jumbo nadir oyuncu paketi geliyor. Bunları da hızlı bir sürede kasıp yapacağım. Ee, yüz K'lık paketleri de açacağız. Ha, şimdi gidelim ödülleri de alalım. Sonra da açalım paketleri aslında. Evet. Hı, İlki bu. Evet, bu iki tane istiyor. Ee, ikon takası iki yok mu? Neyse. Tamam. Evet. Falat Fallatah. Evet, onu da yolladık. Bitti. İlkini aldık. yirmi beş tane seksen bir overall ve üzeri e, oyuncu var içinde. Gördüm biraz harbiden yüksek overall kartlar çıkarmış insanlar. Ya bir seksen üç kadar olmasa da o kafa oyuncularda yine bir şeyler çıkıyor. Çünkü çok fazla oyuncu var içinde. Şimdi bunu da halledeceğiz hızlıca.
Bakalım diğerini bulmam birazcık sürebilir. Evet, bulduk. Malik. Dediğim gibi çok az şey kaldı. Sadece üç tane büyük ligin ilk sahibi olan e, oyuncu şeyleri kaldı. Tek lig görevleri kaldı ve on sekiz Weekend League maçı kazanma kaldı. Kolay, hızlıca hallederiz onları da ama bir acelem yok dediğim gibi onları yapmak için. Bu sekiz paketin içinde bir iki tane dandik paket var. Onları bir hemen çıkaralım aradan. Aynen, mesela bu file rengi paketini açtık. Şimdi hızlıca kötü paketleri aradan çıkararak ilerleyeceğiz. Mesela yetmiş beş. Bu arada ilginç şeyler çıkıyormuş bu yetmiş beş overall e, ve üzeri nadir oyuncu, tek nadir oyuncu paketinden garip şeyler çıkıyormuş. Evet, bize bir şey çıkmadı. Nakajima. <clears throat> Tabii ki amacım burada şeyleri yakalamak. Ee, İspanya, İtalya ve Fransa liginden gelecek e, oyuncuları yakalamak ki e, böylece şey yapabiliriz arkadaşlar. E, S B C'de kullanabiliriz. Evet, şu iki nadir oyuncu paketleri açalım. Bundan sonraki paketler biraz daha düzgün artık. Hatta Rare Mega Pack de var. O da elli binlik bir paket. Bunları bir otomatik geçiyor mu walkout değil diye ama izlese miydik bilmiyorum. Neyse, zaten bir şey yokmuş. İspanya Ligi'nde oyuncu gördüm. Güzel. Şimdi Rare Mega paket, altın oyuncu paketi ve iki tane ikon takası paketimiz var. <clears throat> Evet. Bu altın oyuncu paketi inform mu? Yok değil. Devam. İyi bir şey çıkarırsak kadroya da oturtabiliriz. Evet. Şimdi Candreva'yı zaten yolladık. Güzel. Şimdi nadir mega paket açacağız. Sonra da zaten sona kalan iki ikon takasının <clears throat> yeni gelen paketlerini açacağız. Bu walkout. Satılamaz bir oyuncu olacak bu. Neymar olmaz. Heyecanlanmayın hiç. Hmm, Firmino. Roberto Firmino güzel. Yani inşallah walkout hakkımızı burada kullanmamışızdır diye ümit ediyorum. Roberto Firmino yapacak mı gol sevincini? Yapmadı. Evet, Firmino güzel. Walkout. Walkout, walkout'tur. Bakalım başka walkout'lar yakalayabilecek miyiz? Dursun, lazım olabilir teknik direktör. Buralarda bir şey yok. Kiralık oyuncu paketi iyidir. <clears throat> Evet. Ee, tabii ki çıkan diğer oyuncularla da yeni gelen yükseltme S B C'lerinden de bir video daha gelir diye düşünüyorum. Sıradaki videoda o üzerine olur diye düşünüyorum. Evet, kiralık oyuncu paketine geçelim. Ve gelelim herkesin görmeyi beklediği, e, bu yüzden geldiği Okey. Bu yüzden geldiği S B C'lere, daha sonra videoya bu yüzden geldiği paketlere ilk önce seksen bir açacağım. yirmi beş tane seksen bir overall ve üzerine nadir oyuncu paketi açıyoruz. Bakalım walkout gelecek mi? Merak ettiğim konulardan birisi bu. Walkout var. <clears throat> Walkout var. Kov, Keylor Navas. Evet, Keylor Navas seksen yedi overall olması lazım. Yani ne en iyisi ne en kötüsü ama seksen bir overall paketinden de walkout çıkarmak bence okey. Belki arkasında başka walkoutlar da vardır. Görelim. Hemen bakıyoruz. Uuu. İki inform. Lazım olur bunlar. E Douglas Costa, Paul fena değil ya. dört tane de duplicate varmış. Oo, Pope'u yollayamıyoruz değil mi bir de? Ha, yolluyormuşuz, iyi. Talisca gitmiyor. Hamşik gitmiyor. Lazzari gidiyor. Satın aldım onu. Tamam. Başka kimler var? Şöyle bir bakalım. Para eden birisi var mı? Ya bunlar hep S B C'ye gidebilecek kartlar. Bir tane dediğim gibi iki inform, bir seksen yedi, seksen dört ve seksen üçler gayet güzel. Yeni gelen pakette açmak mantıklı diyebiliriz şimdilik. Ama bu bir, bir tık daha iyisi. Bir tık daha iyisinden de walkout çıkarabilirsek benim için e, güzel bir video olacak. Hadi walkout güzel. Bakalım. Inform değil, normal walkout. Almanya. Neuer olsun ya da Ter Stegen. Ter Stegen gayet iyi. Gayet iyi. seksen doksan overall. Arkasında ilginç bir şey olabilir mi ya acaba? Ter Stegen'in doksan overall'ın altında Mbappe falan kaç overall acaba? Şu Ter Stegen'in arkasında şöyle yine bir büyük bir kafa bir oyuncu görür müyüz? Çok merak ediyorum. Haydi bakalım. Suarez güzel. iki walkout. E daha ne olsun? Hatta orada acaba altı tane kopya öğe var. Onların arasında da bir şey çıkabilir mi bilmiyorum. Acaba bunlarla bir ikon S B C yapmamız yok mu ya? Çok fazla kart geldi kulübe. Uuu, Joe Gomez güzel. <clears throat> Pop'u denemiştik. Buffon da var. Onu da yollayalım. Bu seksen iki overall'ları şöyle yapacağım arkadaşlar. Onun dışında var mı dikkat çeken biri? Ya onun dışında pek bir şey yok ama iyi, güzel. Yine seksen dört seksen üçler var istemeyeceğiniz kadar ve seksen yedi ve doksan var. Gayet yüksek overall. Kulübü doldurduk şu an. Kulüp ağzına kadar doldu. Şimdi S B C yapacağız. Aslında bir sonraki videoda büyük ihtimalle o şeyi göreceksiniz. Ee, şöyle yaparız. Onu yollamasaydık keşke ya. Neyse. Tamam, bunları kaydetmeden çıkalım. Şimdiki hedefimi söyleyeyim size. Kulüp zaten dolmuş durumda şu an. Bir sürü oyuncu geldi. Hemen şu görevleri de hızlıca bitirip arkadaşlar. Neredesin?
Bunları zaten nasıl yaptığımı daha önce senenin başındaki ilk videomda göstermiştim. E, girip e, Squad Battle'da en kolay maçta maç başına yaklaşık yirmi gol atarak, yani yirmi yirmi beş gol atarak e, böylece kaç? yirmi gol uu, yine biraz sürecek. Ama e, sonuç olarak şu asist ve bitiriş görevlerindeki yüz binlik paketleri de alsam mı diye düşünüyorum. Yoksa onları sonraki S B C'ye mi saklasam, kararsızım. E, bakarım eğer yeteri kadar elimde bir şey varsa şu an aktif S B C'de de şöyle bir baksak fena olmaz sanki. Kimi yapabiliriz? Ya, ikon S B C'si yapmayı düşünüyorum açıkçası, aklımdaki ilk şey o. Curtis Jones, yani şeyi de bağlarız aslında. Ama Mid or Prime ikon gelmiş ya, ne istiyor bakalım. seksen altı, seksen altı, seksen beş, seksen üç ya. Biz bunu bedavaya yakın bir şey yapabiliriz ya. Bedavaya olmasa şöyle bir yüz iki yüze yaparız en fazla. Büyük ihtimalle bunu yapacağım ama bakalım, sürpriz olsun. Daha da kararımı kesinlikle vermedim. Belli de olmaz ne yapacağım arkadaşlar. Ee, video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video beğenip kanala abone olmayı tekrar unutmayın dedikten sonra artık videoyu bitirme zamanı. Görüşürüz.